Evet, e, selamlar. İngiltere Kuran Halkaları olarak e, düzenlemiş olduğumuz iftar programını burada icra ediyoruz. E, şöyle misafirlerimizi de dönerek, <clears throat> Esselamu Aleyküm. E, kıymetli abilerimiz, ablalarımız, İngiltere Kuran Halkaları olarak burada e, bir iftar programını Kadir abimizin tavsiyesi üzerine bir araya geldik. İnşallah icra ediyoruz. <clears throat> E, Londra'da Aziziye Restoranı'ndayız. Hepiniz hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Ramazanınız mübarek olsun. Oruçlarınız kabul olsun inşallah. E, İngiltere Kuran Halkaları olarak, Halkaları olarak haftada bir biliyorsunuz e, Zoom dersleri yapıyoruz. İnşallah e, bu aktivitelerimiz devam edecek. Kadir abiye sözü verelim. Buyurun Kadir abi.
Esselamu Aleyküm. Ee, uzun zamandır bir Kuran Halkaları grubunu kurduk sayfamızda. Yalnız bir araya gelemedik. Bu Ramazan dolayısıyla böyle bir iftar yemeği tertip ettik. Allah razı olsun gelen arkadaşlarımızdan. Bu umarım yapacağımız ilk bir etkinliğin başlangıcı olur. Birazcık e, zor oluyor tabii. E, ulaşım olarak, iş imkanları olarak hepimiz geceleri çalıştığımız için. Ama biraz arkadaşlarımızdan imkanları zorlamalarını istiyoruz. Yani bu gibi gruplar zaten zor oluyor zaten. Ee, Kuran halkaları olarak da zaten bizim Kur'an'a ihtiyacımız var. Yani genel olarak sohbetler oluyor ama bize doyma olarak Kur'an sohbeti daha şey verimli oluyor. İnşallah bundan sonra bu e, bu gibi aktivitelerin devamı gelir diyelim. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyelim. Şükrü Bey, siz de düşüncelerinizi şey yapın.
Bir söylenir.
Bir düşüncelerinizi alalım.
Yani düşünce
Bugünkü toplantımızın amacına e, uygun bir şeyler söyleriz, bekleriz.
ya güzel bir toplantı oldu. İlk defa Kuran Halkaları'nda bir araya geldik. İşte ailece, aileler, çocukların bir araya gelmesi, tanışması falan. Çok güzel bir ortam. Ee, Kadir Bey'e teşekkürler, öncülük ettiği için, Absamet Hocama falan. Biz de çok memnunuz. Çok güzel geçiyor. İnşallah devamını bekleriz. Daha iyi günlerde, güzel günlerde e, vakit buldukça, şey buldukça bir araya gelip buluşuruz. Teşekkürler arkadaşlar.
Siz, siz yapın. Hüseyin abiye de verelim. Hüseyin abi. Hocamız da bir şey.
Evet, e, Teklifler üzerine Hüseyin abiye şöyle oturduğunuz yerden e, hoş geldiniz. Şimdi Kur'an halkaları biliyorsunuz, sizin de e, takip ettiğiniz dersler yapıyoruz.
Selamun Aleyküm.
E, bu, bu buluşmamızın ne gibi faydası olur? Birkaç kelam alır mıyız sizden?
Allah'ın devamını nasip etsin.
Amin.
Fidandan sulanmaz, ağaç olamazlar.
Kesinlikle.
Ağaçlar tohum vermezse fidan tohum yere düşüp tekrar fidanlar bitmez.
Evet.
Bu hizmetlerin devam etmesi lazım ki Allah'ın izniyle bu din de ayakta kaim olsun.
Allah'ın izniyle.
Herkes üzerine düşeni yaparsa Allah'ın izniyle bahçelerimiz viran olmayacak, yemyeşil olacaktır.
İnşallah.
Allah sebep olanlardan razı olsun. Tekrar nasip etsin.
Amin inşallah.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Yengelerimizden söz isteyen olur mu acaba? Yengelerimizden söz isteyen olur mu acaba? Buyurun.
Ee, bu geceyi tertiplediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Çok güzel bir buluşma oldu. E, İngiltere'de gerçekten böyle Kur'an halkasının toplanması, organize olması çok güzel bir şey oldu. Hem tanışıyoruz, e, hem tanışıp muhabbet edeceğiz inşallah. E, böyle organizelerin devam etmesi hepimiz için çok iyi olacak. İnşallah bir bayramlaşma da e, olursa çok iyi olur diye düşünüyorum. Hani kaynaşma anlamında. Tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Ağzınıza sağlık, e, ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Gençleri temsilen aslında <clears throat> gençleri temsilen Salih kardeşimiz birkaç kelam etmek ister misin? Söylemek ister misin? Yani böyle organizasyonlara ihtiyacımız var. Ne, ne düşünürsün?
Ee, bu gibi organizasyon ihtiyacımız var bu gibi organizasyonlara.
Evet. Yani gençlerin de bu noktada biz katılımını teşvik edelim mi?
Sağ ol yani. İyi katkılar olur gençler için.
İnşallah.
İnşallah bizim için hayırlı olur inşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah. İlerleyen günlerdeki günlerde, ilerleyen günlerde
Çok, evet, çok doğru. Eyvallah. Çok sağ ol. Ayağınıza sağlık tekrar.
sağ ol.
Evet. Ramazan'ın son on günündeyiz. Kadir Gecesi'ni idrak ediyoruz. Yarın yirmi yedinci gecesi ama biz Kur'an halkaları olarak Kur'an merkezi düşünen, düşünmeye çalışan, bunu kendisi edinen ve insanlarla paylaşan bir grup olarak bu organizasyonu önemsiyoruz. Devamının da gelmesini Rabbimizden niyaz ediyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Evet, Kur'an Halkaları grubu olarak biz WhatsApp ve sosyal medya üzerinden bir araya geldik. Şu anda ilk iftarımızı gerçekleştirdik. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Başta Samet Hocam, Kadir abimiz ve diğer bütün abilerimiz, hocalarımıza Allah razı olsun. İnşallah birlik, beraberlik içerisinde Kur'an'ı anlamak, okumak, öğrenmek için elimizden gelen gayreti yapacağız inşallah.
Selamlar, sevgiler. Allah razı olsun.